Siz kimsiniz de Türk milletini, Kürt milletini AK Parti'ye oy vermeyin diye tehdit ediyorsunuz? Hangi kuvveti alıyorsunuz bundan? Kim verdi size bu hakkı? Gelsin bakayım P K K ve ona silah verenleri de gereken dersi vereceğiz biz. Öyle yağma yok. Ey Türk milleti! Görün bu oynanan oyunu. Öyle masadan erkeklik yapmak kolay. Boşuna öldü benim bu kadar kırk bin tane vatan evladım. Ha, öyle kolay değil. Neymiş önümüzdeki dönem özgürlük yılı olacakmış da ben diyor onu çıkaracağım, bunu çıkaracağım.
Selahattin Demirtaş mı, Osman Kavala mı?
Türkiye Cumhuriyeti'nde yargı yok, Kılıçdaroğlu gelecek yargılayacak. Var mı öyle yağma Hasan'ın böreği be? Ha? Sokaktan bulundu bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bize diyor Erdoğan'ı devireceğiz. Hay boynunuz devrilsin lan. Başka bir şey yok mu lan memlekette? Bize diyor en fazla zararı Erdoğan vermiştir. Demokratik değişim olarak H D P ile beraber C H P beraber oluyor. Türkiye'nin üzerinde çok tarihi kalleş bir oyun oynanıyor. Bu asil millet terörü nasıl dağlarda yendiyse Mehmetçik sandıkta da yenecektir. Türk milleti emperyalizmle onun uşaklarını, teröristleri de ona silah ve cephane verenleri de sandıkta gömecektir. Son sözüm.